Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. Bu dersimizde sizlerle birlikte sekizinci sınıf konusu olan cebirsel ifadenin ikinci başlığı özdeşliklerle devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Özdeşlikler değişkenlerle verilen her doğru için sağlayan eşitliklere özdeşlik diyeceğiz. Eğer ola ki verdiğimiz bir değeri sağlamıyorsa ya da sadece tek ve birden fazla değer için sağlıyorsa o ifadeye de denklem diyeceğiz arkadaşlar. Hemen aşağıda özdeşlikle denkleme ayıracağımız iki örnek var. Başlıyorum arkadaşlar. Ya değer vereceğiz ya da şu çarpma işlemini dağıtarak gideceğiz. Ben dağıtarak gitmeyi ilk başta tercih ediyorum arkadaşlar. Çarparsam üç x'ten x'i çarptım. Hemen şuraya yazayım. O zaman üç x kare oldu. üç x'ten ikiyi çarptım. Ne yaptı? altı x oldu. İfadeler birbirine eşit. O yüzden bu arkadaş ne? Özdeşlik. Şimdi söyleneni deneyelim hemen. X'e bir değer verdim. X'e bir yazarsam buradan sonuç ne çıkacak? üç çarpı bir üç çarpı bir artı ikiden ne yaptı? üç yapacak. üç birin karesi gene bir yapar. üç ile çarparsam üç. altı çarpı bir altı. Burası arkadaşlar üç çarpı üçten ne yaptı? dokuz yaptı. Eşitlik sağlandı. Hemen gelelim başka bir değer verelim. X'in yerine isterseniz sıfır yazalım. X'in yerine sıfır yazarsam arkadaşlar ne olacakmış? Bakalım, sıfır yazdım. Buranın sonucu sıfır. sıfır yazdım. sıfır eşittir sıfır çıktı. Hemen x'in yerine isterseniz bir de iki yazalım. iki yazarsam ne olur? altı çarpı iki ile ikiyi topladık dört. Buradan ikinin karesi çarpı üç. ikinin karesi çarpı ikinin karesi dört yapar. üç ile çarparsam on iki. iki ileden altıyı çarparsak on iki. altı kere dört yirmi dört. on iki ile on iki toplarsam yirmi dört eşittir yirmi dört. Gördüğünüz gibi üç değer içinde eşitlik sağladı. O yüzden bu arkadaş özdeşlik. Bir alttakine gelelim. Önce denklem çözmesi yapalım. X'i bilinenleri bir tarafa topladık. Yani bunu karşı tarafa aldım. O zaman ne olur? iki x eksi x olur. ikiyi karşıya alırsam iki artı iki olur. iki x'ten x çıkarsa x kalır. iki ile ikiyi topladım dört. Yalnızca dört değeri için bu denklem sağlanır. İsterseniz hemen başka bir değer verelim. Bakalım özdeşlik mi değil mi? X'in yerine bir yazdım. bir yazarsam arkadaşlar bir ile ikiyi toplarsak üç. X'in yerine bir yazdım. iki kere bir, iki. iki çıkarsa sıfır. Buradan o zaman üç eşittir sıfır çıkar. Böyle bir eşitlik yok. O yüzden B seçeneği neymiş arkadaşlar? Denklemmiş, özdeşlik değil. Geldik örnek ikiye. Aşağıdakilerden hangisi özdeşliktir demiş. İlk başta yapacağımız şey arkadaşlar çarpma işlemini dağıtmak. O zaman dağıtıyorum. Dağıtırsam ne olur? X ile x'i çarptım. X'in karesi. X ile eksi ikiyi çarptım. Eksi iki x. Eksi bir ile x'i çarptım. Eksi x. Eksi bir ile eksi ikiyi çarptım. Artı iki.
Toplarsam bunları benzer terimler toplanabiliyordu. Burada benzer terimler kimler? X ve x. O zaman toplarsam eksi iki x eksi x daha eksi üç x yapar. Burada ne var? Artı iki var. Gördüğünüz gibi ifadeler birbirine eşiti. O yüzden bu özdeşlik. İsterseniz hemen değer vererek de deneyelim. X'in yerine sıfır yazdım. X'in yerine sıfır yazarsam ne olur? Burası eksi bir. Şurada da eksi iki kalır. X'in yerine sıfır yazarsam gitti. Gitti. Geriye ne kaldı? iki kaldı. Aynı işaretlerin çarpımı neydi arkadaşlar? Pozitifti. O zaman eksi bir ile eksi ikiyi çarparsam ikiye iki eşitlik sağlanmış olacak. B seçeneğine geldim. B seçeneğinde x artı üç, x eksi dokuz neymiş? X kare eksi seksen birmiş. Özdeşlik mi değil mi ona bakacağız. İsterseniz önce bir çarpma işlemini yapalım. Dağıtarak gittim. X'ten x'i çarparsam x'in karesi. X'ten eksi dokuzu çarparsam eksi dokuz x. X'ten pardon dokuzdan eksi çarparsam ne yapar? dokuz x. dokuzdan eksi dokuzu çarparsam eksi seksen bir. Benzer terimler bir artı bir eksi birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? X'in karesi eksi seksen bir kaldı. İfadeler birbirinin aynısı. O yüzden bu neymiş? Özdeşlikmiş. İsterseniz değer vererek de gidebiliriz. Sadece bir değer vereyim arkadaşlar. X'in yerine sıfır yazdım. Gitti gitti. Geriye ne kaldı? dokuz çarpı eksi dokuz. Buradan gitti bu arkadaş. Karşı tarafta ne kaldı? Eksi seksen bir. dokuz ile eksi dokuzu çarparsam eksi seksen bir eşittir. Eksi seksen bir olur. Özdeşlik olduğunu görmüş olduk. Bir alttaki soru için hemen kalemi değiştireyim. Çünkü artık yazmıyor. Geldim arkadaşlar. Dağıtıyorum önce şunu. ikiyi dağıtırsam çarpanlarına ne olur? Burası o zaman iki x artı sekiz olur. Karşı tarafta ne var? üç x artı altı var. Bilinmeyenleri bir araya getireceğim. iki x eşitliğin diğer tarafını aldım. üç x eksi iki x. altı eşitliğin diğer tarafını alırsam işaretini değiştirecek. Eksi altı. Ne olur o zaman? üç x'ten iki x çıkarsa x kalır. sekizden altı çıkarsa iki. Yalnızca iki değeri için bu eşitsizlik sağlanır. O zaman eşitlik sağlanır. Ve eşitlik sağlanıyorsa arkadaşlar tek değer için o zaman bu neymiş? Denklemmiş. Denklem olduğunu görmek için hemen farklı bir değer verelim. Çünkü neydi özdeşlik? Tüm değerler için sağlardı. X'in yerine sıfır yazdım. X'in yerine sıfır yazarsam bu gitti, geriye altı kaldı. X'in yerine sıfır yazarsam x gider, içeride ne kalır? dört kalır. O zaman iki kere dört ne yapar? sekiz olur. altı sekize eşit değil. O yüzden neymiş? Tek değer için sağlıyormuş. Bu da ne olurmuş? Denklem olurmuş. Geldik D seçeneği için arkadaşlar. Baktım D seçeneğinde arkadaşlar ne var? Bir eşitliğim yok. Bir eşitliğim yoksa bu arkadaş ne denklem ne özdeşlik. Eşitlik yoksa buna ne direkt ne diyeceğiz? Cebirsel ifade diyeceğiz. Yani bir değere eşit değil. Bu arkadaş neymiş? Cebirsel ifade.
Bir aşağıdakine geldik. Dikkat ederseniz bir artı bir eksi. İleride biz buna iki kare farkı diyeceğiz. Hemen gösterelim. X ile x'i çarparsam x'in karesi. X ile eksi iki y'yi çarparsam iki x y. iki y ile x'i çarparsam iki x y. iki y ile eksi iki y'yi çarparsam eksi dört y kare olur. Benzer terimler işaretleri farklı, o zaman birbirini götürür. Geriye ne kalır? X'in karesi eksi dört y kalır. İfadeler birbirinin aynısı değil arkadaşlar. Dikkat ederseniz dört y kare eksi x kare. Burada x kare eksi dört y kare. Birbirinden farklı olduğu için bu arkadaş ne değilmiş? Özdeşlik değil. İsterseniz bir değer vererek görelim hemen. X'in yerine sıfır yazdım. X'in yerine sıfır yazarsam arkadaşlar gitti x'ler. Burada ne kaldı? Eksi dört y kare kaldı. X'ler gitti. iki y ile eksi iki y'yi çarparsak eksi dört y kare. X'in yerine sıfır yazmıştım. dört y kare oldu. bir eksi dört y kare, bir artı dört y kare birbirine eşit. O yüzden bu arkadaş özdeşlik değil neymiş? Denklemmiş. Bir aşağıdakine geldik. İfadeye bakıyorum arkadaşlar. Bu ifadede iki x artı dört y var. Çarpı x artı iki var. Özdeşlik mi değil mi görmek için isterseniz x'in yerine hemen sıfır yazabiliriz. X'in yerine sıfır yazdım. Bu sefer rakamdan gideyim, dağıtmadan gidelim. Bakalım sıfır yazarsak burası ne yaptı? sekiz. sıfır yazdım. Karşı tarafta sekiz oldu. Sağlam denk, özdeşlik olup olmadığını anlamak için bir değer daha vermek gerekir hemen. X'in yerine bir yazdım arkadaşlar. bir yazarsam iki, dört daha altı yaptı. bir yazdım üç. Buradan geldim bir yazdım. Buradan ne kaldı? iki kaldı. Buradan sekiz kaldı. Burada da ne var? sekiz var. altı kere üç on sekiz. on sekiz eşittir on sekiz. Bu neymiş arkadaşlar? Özdeşlikmiş. G'ye geldik arkadaşlar. Baktım üç x artı y, üç x artı y'yi çarpmış. Karşı tarafta bir ifade var. İsterseniz hemen değer vererek gidelim. X'in yerine sıfır yazdım. Gider y'ler. O zaman y ile y'yi çarparsam, pardon, x'ler gider. Burada y, burada da y kalır. O zaman y ile y'yi çarparsak y kare olur. X'ler gitti. Karşı tarafta y kare kaldı. Bakalım hemen. İsterseniz x'in yerine bir de bir yazalım. X'in yerine bir yazarsam ne olur? üç artı y alır. üç artı y. Bu tarafta da üç artı y kaldı. Karşı tarafta ne var arkadaşlar? dokuz artı altı y artı y kare kaldı. E şimdi bu arkadaşın özdeşlik olması için y'ye de bir değer vermem gerekecek. Hemen y'ye de bir değer vereyim. Y'ye bir verirsem dört çarpı dört. Buradan dokuz artı altı artı bir oldu. Toplarsak on altıya on altı oldu. Pardon, eşittir on altı yazacaktım. on altıya on altı çıktı. Şöyle de bir şey yapabilirdik. Dağıtarak gitmek her zaman için daha sağlam bana göre.
O zaman geldim arkadaşlar, dağıtarak giderek yapayım. üç x ile üç x'i çarparsam dokuz x kare. üç x ile y'yi çarparsam üç x y. Y ile üç x'i çarparsam üç x y. Y ile y'yi çarparsam y kare. Şu ikisinin toplamı altı x y. dokuz x kare altı x y artı şurası y kare olacaktı. Y kare. Bu da bir özdeşlik olduğunu görmüş olduk. Şimdi geldik önemli özdeşliklere. Önemli özdeşliklerden bir tanesi arkadaşlar iki terimin toplamı karesi. Burada şöyle yapacağız. İsterseniz ilk başta karesi dediği için aslında a artı b ile a artı b'nin çarpımı demek. Önce çarpalım. A ile a'yı çarparsam a'nın karesi. A ile b'yi çarparsam A B. B ile a'yı çarparsam A B. B ile b'yi çarparsam B kare. Buradan o zaman ne olur? Düzenlersem A kare, ikisi benzer terim olduğu için toplarım. iki tane A B artı B kare olur. Bunun ezber hali arkadaşlar bize öğretildiği gibi göstereyim hemen. Birincinin karesi A'nın karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki A B. İkincinin karesi B kare. Aklınızda olsun. Her zaman kullanacağımız ifadelerden bir tanesi. Yani lise hayatınızda da çok karşınıza çıkacak. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin iki katı, ikincinin karesi. Geldik modellenmiş haline arkadaşlar. Burada bana A demiş, burada B demiş. İki tane bahçem var. Yeşille boyalı. Bu bahçenin etrafını çitle çevireceğiz. O zaman çevirdiğimiz çitin çevresi, pardon alanı ne olur demiş. Burası A ise burası B, burası da B. Buraya geldim B yazdım. Artık uzunluğu neymiş? A B. Bura kare olduğu için A ile A'yı çarparsam A kare. E burası A ise burası da A. İkisinin çarpımı ne olur? A çarpı B. Aynı şey bunun için de geçerli. Burası B, burası A. İkisinin çarpımı A çarpı B. Kare olduğu için burası B kare. O zaman düzeltiyorum. Bir tane A karem var. Yazdım. İki tane ne var? A B. A B var. Sonra bir tane B kare var. O zaman A'nın karesi iki tane A B artı B'nin karesi bizim özdeşliğimizin modellenmiş hali olur. <coughs> Pardon. Örnek üç. Aşağıdaki özdeşliklerin eşitini bulunuz demiş. Az önceki ifadeden gidelim hemen. Ne yapacaktık? Birincinin karesi, x'in karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X'ten eksi üç çarparsam eksi üç x. iki ile de çarparsam eksi altı x. İkincinin karesi eksi üçün karesi ne yapar? dokuz olur. İkinci ifadeyle gidelim. Ne demek bu aslında? X eksi üçü iki defa çarp demek. O zaman x eksi üçü iki defa çarpalım. X ile x'i çarptım. Ne oldu? X'in karesi. X ile eksi üçü çarptım. Ne yaptı? Eksi üç x. Eksi üç ile x'i çarptım. Eksi üç x. Eksi üç ile eksi üçü çarptım. Artı dokuz. Düzenlersem ne yapar? X'in karesi eksi altı x artı dokuz yapar.
Hemen B seçeneğinden gidelim. Birincinin karesi x'in karesi. İkisinin çarpımının iki katı iki x, iki katı dört x yapar. ikinin karesi dört. X artı iki iki defa çarp demek. O zaman hemen x artı ikiyi iki defa yazıyorum. X ile x'i çarptım. Ne yaptı? X'in karesi. X'ten ikiyi çarptım. iki x. iki ile x'i çarptım. iki x. iki ile ikiyi çarptım. dört. Toplarsam x kare. iki tane benzer terim. iki tane x, iki tane x daha dört tane x yapar. Artı dört. Yani birincinin karesi. Birinci ile ikincinin iki katı. İkincinin karesi. C seçeneğine geldim hemen. Aynı şeyi bunun için de yapalım. Birincinin karesi ne yapar? iki x'in karesi dört x kare. Birinci ile ikinciyi yani iki x ile üç çarparsam altı x. iki katını alırsam on iki x. İkincinin karesi dokuz. Şimdi hemen iki x artı üçü iki defa yazıp çarpalım. Yine aynı sonucun çıkacağını göreceğiz. iki x, iki x ile iki x'i çarptım dört x kare. iki x ile üçü çarptım altı x. üç ile iki x'i çarptım altı x. üç ile üçü çarptım dokuz. Düzenlersem ne yapacak? dört x kare on iki x artı dokuz. Evet. Hemen geçelim diğer özdeşliğimize arkadaşlar. Şimdi iki terimin farkının karesi. Aslında bir öncekinden söylenen ifadeden bir farkı yok. Hemen az önceki ezberden gidelim ilk başta. A'nın karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani A ile eksi B'yi çarparsam eksi A B iki katı eksi iki A B. B'nin karesi eksi B'nin karesi ne yapar? Artı B kare yapar. Şimdi ifadeyi çarparak gideceğiz. A ile A'yı çarparsam A'nın karesi. A ile eksi B'yi çarparsam A eksi B. Eksi B ile A'yı çarparsam eksi A B. Eksi B ile eksi B'yi çarparsam aynı işaretlerin çarpımı artıydı. B kare. Bu özdeşliği düzenlersek arkadaşlar. <coughs> Buradan ne olur? A'nın karesi eksi iki tane A B artı B kare olur. Aşağıda hemen modellenmiş hali var. Bir öncekinin aynısı olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Sadece şu ifadeler dışarıya çıkarılmış. Çıkarılan parçalar demiş. Buranın tamamı o zaman A, B. Çıkarılan parçalara bakıyorum hemen. Burası B o zaman. Burası da A. Şu çıkarılan parçanın tamamı ne olur o zaman? A eksi, pardon A çarpı B olur. Aynı şey bunun için de geçerli. Burası A, burası B. Kısa kenarla uzun kenarı çarparsam A çarpı B olur. Tamamının alanı ne olur peki?
Ne olacakmış o zaman? A artı B'nin karesinden gidersek arkadaşlar. Bu neymiş? A'nın karesi. Bu B'nin karesi. O zaman A'nın karesi B'nin karesini topladım. Çıkarılan parçalar kimlerdi? Eksi A B, eksi A B. E ben bunu düzenlersem o zaman ne olacak arkadaşlar? A'nın karesi. İkisi eksi olduğu için araya yazayım hemen. Eksi iki A B artı B kare olacak. Bu da modellenmiş haliydi. Hemen geldik örnek dörde arkadaşlar. Aşağıdaki eşitini bulunuz demiş. Özdeşliğin eşitini. Hemen ne yapıyorduk? Birincinin karesi diyorduk. X'in karesi ne yapar? X kare. X ile eksi biri çarparsam eksi x iki katını alırsam eksi iki x. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin yani eksi birin karesi artı bir yapar. Aşağıda hemen iki defa çarpılmış hali. X'ten x'i çarptık. Eksi bir ile çarparsam x ile x x kare. X'ten eksi bir çarparsam eksi x. Eksi bir ile eksi çarparsam eksi x. Eksi bir ile eksi bir çarparsam artı bir. Düzenlersek ne yapacakmış? X'in karesi, benzer terimleri topladık. Eksi iki x artı bir oldu. B seçeneğinde birincinin karesi iki x'in karesi ne yapar? dört x kare yapar. iki x ile eksi birin iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x eksi iki x iki katı eksi dört x. İkincinin karesi arkadaşlar eksi birin karesi ne yapar? Artı bir yapar. Hemen iki sefer yazılmış halini çarparak gidelim. Eksi iki x eksi bir çarpıyorum. Eksi iki x ile eksi iki x'i çarparsam dört x kare. Eksi iki x ile eksi biri çarparsam eksi iki x. Eksi bir ile iki x'i çarparsam eksi iki x. Eksi bir ile eksi biri çarparsam artı bir. Düzenlersem ne olur burada? dört x kare. Benzer terimler dereceler aynı, toplarsak eksi dört x artı bir olur. C seçeneğine geldik. iki x eksi y'nin karesini istemiş. Birincinin karesi yani iki x'in karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x ile eksi y'yi çarparsam eksi iki x y iki katını alırsam eksi dört x y yapar. İkincinin karesi yani eksi y'nin karesi ne yapar? Artı y kare yapar. Hemen iki defa çarpılmış halinde çözelim buradan. Eksi iki x'ten pardon iki x'ten iki x'i çarpacağız. Sonra iki x'ten y'yi çarpacağız. iki x ile iki x'i çarparsam dört x kare. iki x'ten eksi y'yi çarparsam eksi iki x y. Eksi y ile iki x'i çarparsam eksi iki x y. Buradan eksi y ile eksi y'yi çarparsam işaretler aynı, çarparsak artı olur. O zaman artı y kare. Bunu düzenlersek ne yapar arkadaşlar? dört x kare. İki tane benzer terimi topladım. Eksi dört x y artı y kare olur.
Evet, örnek dört. dört diyorum pardon. D ile devam ediyoruz. Aynı ifade birincinin karesini aldık. üç x'in karesi dokuz x kare. üç x ile iki y'yi çarptım. iki katını aldım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. altı x y iki katı eksi on iki x y yaptı. İkincinin karesini yaptı. dört y kare yaptı. Hemen iki sefer çarpılmış halini de gösterelim. iki, üç x ile üç x'i çarparsak dokuz x kare. üç x ile eksi ikiyi çarparsam eksi altı x y. Eksi y iki y ile üç x'i çarparsam eksi altı x y yaptı. Eksi iki y ile iki y'yi çarparsak artı dört y kare yaptı. Bunu düzenlersek ne yapar? dokuz x kare eksi on iki x y artı dört y kare yapar. Evet, tekrardan şu ana kadar gördüklerimizi hatırlatacak kısım toplamların karesinin özdeşliği neydi arkadaşlar? Birincinin karesiydi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. İkincinin karesiydi. Farkların karesinin özdeşliğinde A'nın karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bu ikisine dikkat edeceğiniz kısım arkadaşlar, aradaki işaret sadece değişiyor. Aynı terimler fakat aradaki işaret değişiyorsa ne olacakmış? İkisinin arasında bir bağlantı kuracağız tabii. Toplamın karesinin özdeşliği, farkların karesinin özdeşliğini arasını inceleyeceğiz. İkisinin arasındaki ilişki. Dikkat ederseniz şu ifadeler aynı. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkartırsam A kareler gider. B kareler gider. Eksiyle çarptığım için dört tane A B olur. O zaman ne diyeceğiz? Toplamın karesi farkın karesinden dört tane A B fazladır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neymiş? dört tane A B fazlaymış. İleride işinize yarayacak arkadaşlar. Geldik üçüncü özdeşliğimize. İki kare farkını özdeşliği arkadaşlar. En çok kullanacağımız özdeşlik, en çok karşınıza çıkacak özdeşliklerden bir tanesi. Eğer ola ki içinizde matematik okuyacak birileri varsa alan sınavlarında bile karşınıza çıkacak bir özdeşlik arkadaşlar. A'nın karesi eksi B'nin karesi demiş. Bu ifadeyi görüyorsanız A kare eksi B kare ikisinin toplamı ve farkının çarpımıdır. A kare eksi B kare neymiş? İkisinin toplamı ve farkının çarpımı. Peki bu özdeşliği nasıl göstereceğiz? Bu özdeşliğin kuralı arkadaşlar, bir tane karem var A. İçinden bir tane B çıkardım. Bunun modellenmiş halinde tam şuradan bir çizgiyle çizdik. Kestik şu kısmı. Aynı şekilde çıkarılmış hali B'yi çıkardık. Bunu çıkardıktan sonra şu ifadeyi aynen gelip şöyle yazdım. Diğerini ters çevirdim. Artık buralar B idi. Dikkat ederseniz B buraya geldi. O zaman burası artık ne oldu? A artı B. Burası A eksi B. İkisinin çarpımı A artı B çarpı A eksi B. Kime eşit olur? A'nın karesi eksi B'nin karesi.
Aşağıdaki özdeşliklerin eşitlerini bulacağız hemen. İsterseniz çarpım durumundan gidelim önce. Geldim x'ten x'i çarptım. X'in karesi. X'ten beşi çarptım. beş x. Eksi beş ile x'i çarptım. Eksi beş x. Eksi beş ile beşi çarptım. Eksi yirmi beş. Şunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? X'in karesi eksi yirmi beş. Yani toplam ve farkın çarpımı kaldı. Aynı şey bunun için de geçerli arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu arkadaşı şöyle yazmak istiyorum. üç a'nın karesi. Bu yirmi beş beşin karesi. Bu da b. O zaman beş b'nin karesi. Yukarıdaki ifadenin aynısı. O zaman ne yapacağız? Bir toplayacağız. Bir farkını alıp çarpacağız. üç a eksi beş b. Farkını aldım. üç a artı beş b özdeşliği olur. Aynı şey bunun için de geçerli. Şu gördüğümüz arkadaşlar aslında altı x'in karesi. Hemen altı x'in karesi yazdım. Bu arkadaş da onun karesi. Onu da yazdım. Dikkat ederseniz kareler ve farklar var. O yüzden ne yapacağız? Önce bir toplayacağım altı x ile onu. Sonra altı x ile onun farkını alıp çarpacağım. Burada hemen bir yazılmış arkadaşlar. bir aslında birin karesi bir olduğu için ben hemen buraya birin karesi diye yazdım. O zaman bu ifade artık nasıl olacak? Önce bir toplayacağım x ile biri. Sonra x ile birin farkını alıp çarpacağım. Yine aynı şekilde bir yazılmış. birin karesi gene bir olduğu için birin karesi yazdım. O zaman bu ikinin karesiydi. Şöyle düzeltip yazalım. iki a'nın karesi birin karesi. İçleri önce bir toplayacağız. Sonra farkını alıp çarpacağız. Bu da bizim iki kare farkı özdeşliğimiz. En önemli özdeşliklerden bir tanesi arkadaşlar. Geldik şimdi konu tarama testine arkadaşlar. Bu gördüklerimizi ve içinde farklı çıkacak soruları çözmeye çalışacağız. Geldi A artı B'nin beş olduğunu, A çarpı B'nin altı olduğunu vermiş. A kare artı B karenin kaç olduğunu sormuş. Bu tür sorularda hemen şu ifadenin karesini alacağız. Her iki tarafın karesini alırsam eşitlikte bir şey değişmez. O zaman A artı B'nin karesini aldım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin ne olacakmış? Karesi, yani B'nin karesi kaça eşit olur? beşin karesi yirmi beşe. E ben şimdi şunu biliyorum. A, B'nin değerini biliyorum. A çarpı B kaçmış? altıymış. O zaman A kare iki tane altı artı B kare eşittir yirmi beş. Düzenlersek burada A kare artı B kare. Burada ne var? iki kere altı on iki. Karşı tarafta yirmi beş var. on ikiyi karşıya attım. O zaman A'nın karesi ile B'nin karesi yirmi beşten on iki çıkarsa on üç olur.
İkinci soru. Aynı soru arkadaşlar, birbirine benzer sorular yazdım ki daha kalıcı olsun diye. A artı B altıymış, A çarpı B beşmiş. Bizden yine A kare artı B kare istiyor. Her iki tarafın ne yapacağız? Karesini alacağız. Karesini alırsam birincinin karesi A'nın karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Kaça eşitmiş? altının karesi yani otuz altıya. E ben A çarpı B'nin beş olduğunu biliyorum. Hemen geldim beşi yazdım. O zaman A kare iki çarpı beşten on artı B kare eşittir otuz altı oldu. Onu karşı tarafa atarsam ne olacak? A kare artı B kare otuz altıdan on çıkarsa yirmi altı cevabımız olacak. Evet, bir sonraki sayfaya geçecek hemen. Soru üç. Bu sefer arkadaşlar A'nın ile B'nin karesini vermişler bize. Bizden kimi sormuş? A artı B'yi sormuş. E şimdi ben burada şunu bilmem gerekiyor. A artı B'nin karesini aldım. Buradan A artı B'nin karesini alırsam kimlere eşit olacak ona bakıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. E ben A kare B karenin kaç olduğunu biliyorum. A kare artı B kare artı iki tane A B. Buradan o zaman A kare B kare otuz dörtmüş. otuz dördü yazdım. iki tane A B demiş. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? otuzu iki ile, pardon on beşi iki ile çarparsak otuz olacak. Sonuç ne yaptı? altmış dört. A artı B'nin karesi altmış dört. Hangi sayının karesi altmış dört? Artı sekiz ile eksi sekizin değil mi arkadaşlar? O zaman buradan yapacağımız şey buradan o zaman A artı B ya artı sekizdir ya da eksi sekizdir. Şıklarda hangisi varsa onu işaretleyeceğiz. Aynı soru, benzer sorular arkadaşlar. Bizden A eksi B istemiş. Hemen ne yapacağız? A eksi B'nin karesini alacağız. Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. E şimdi ben A kare artı B kareyi biliyorum. O zaman A kare artı B kareyi yan yana yazayım. İki tane A B'yi ayrı yazayım. A kare artı B kare yüz yirmiymiş. yüz yirmiyi yazdım. E dikkat ederseniz arkadaşlar burada ne var? on var. O zaman iki çarpı ondan ne yaptı? yirmi yaptı. yüz yirmiden yirmi çıkarsa ne olur? yüz kalır. A eksi B'nin karesi. Hangi sayının karesi yüz yapar? İki tane sayının değil mi? O zaman A eksi B yani her iki tarafın karekökünü alırsak şurada bir vardı atlamayak. A eksi B buradan olacak? Artı eksi on olacak. Yani hem artı on hem eksi on olabilir. Evet geleyim. Yapıştı sanırım kağıt. Evet, bir türlü kaldıramadık. Örnek beş. A kare eksi B kare on üç olduğuna göre A kaçtır demiş. İki kare farkı. İki kare farkı neydi arkadaşlar? Bir artılısı, bir eksilisi. Neye eşitmiş? on üçe.
E, x'inin sonucu on üçe eşitmiş. Peki on üçün çarpanları kimler arkadaşlar? on üç asal sayı. Eğer ki iki kare farkı bir asal sayıya eşitse farka bir. Çünkü bunun çarpanı kaç? bir çarpı on üç. Toplamada ne diyeceğiz? on üç diyeceğiz. O zaman geldim A artı B kaçmış? on üç. A eksi B kaçmış? bir. Bizden kimi istemiş? A'yı istemiş. Taraf tarafa toplarsak B'ler birbirini götürür. iki A buradan on dört. Her iki tarafı ikiye bölersem A buradan kaç olur? yedi olur. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. iki kare farkı bir asal sayıya eşitse asal sayının çarpanları bir çarpı on üçtü. O zaman farka bir, toplama ne diyeceğiz? on üç diyeceğiz. Aynı şey dikkat ederseniz yine iki kare farkı. Bu arkadaş kim? üç x eksi y. Çünkü üç x y'nin üç x'in karesi. Sonra üç x artı y. Kaça eşitmiş? otuz bire. E şimdi biliyorum otuz bir asal sayı. O zaman fark bu bir çarpı otuz bir'di. bire eşit. Toplam kaça eşit? otuz bire. Hemen geldim yazıyorum. üç x eksi y bire eşit. üç x artı y kaça eşit arkadaşlar? Kaça eşitmiş? otuz bire. Bizden y'yi sormuş. Y'yi sormuşsa ne yapacağız? üç x'lerden kurtulmam gerekiyor. O zaman şu arkadaşı eksiyle çarptım. Eksi artı eksi oldu. üç x'ler gitti. Taraf tarafa topladım. iki tane y. Eksi bir ile otuz biri toplarsam otuz. Her iki tarafı ikiye bölersem y buradan kaç olur? on beş olur. Geldik yirmi yediye arkadaşlar. yirmi yediye dikkat ederseniz iki kare farkı bu sefer kaça eşit? yirmi yediye. yirmi yedi diyorum yediye. yedinci soruya geldik. X kare eksi y kare yirmi yediye eşit. X artı y dokuzmuş. X eksi y kaçtır demiş. Bu iki kare farkı x eksi y ile x artı y'nin çarpımı kaça eşitmiş? yirmi yediye. E peki ben x artı y'yi biliyor muyum? dokuz. O zaman hemen dokuzu yazdım. O zaman x eksi y çarpı dokuz eşittir yirmi yedi. Her iki tarafı dokuza bölersem x eksi y buradan kaç olur? üç olur. Bizden kimi istemiş? X'i istemiş. O zaman x artı y'nin kaç olduğunu biliyorum. dokuz. X eksi y'nin kaç olduğunu biliyorum. üç. Taraf tarafa toplarsam y'ler birbirini götürür. iki x eşittir on iki. X buradan kaç çıkar? altı çıkar. Bu da videomuzun son sorusuydu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın. Bundan sonraki konu çarpanlara ayırma.